Peygamberimizin hayatını anlatan eserlerin kalıplaşmış bir tertibi vardır. Önce Arabistan'ın coğrafyası ve tarihi, cahiliye devrinin özellikleri anlatılır. Sonra Peygamberimizin çocukluğu, gençliği, evliliği, peygamberliğin gelişi, İslam'a davet yolunda karşılaşılan güçlükler, Habeşistan'a ve Medine'ye hicret, Medine'nin sosyal yapısı, Ensar Muhacir kardeşliğinin kurulması dile getirilir. Buraya kadar mesele yok ama sonrasında anlatım bir anda farklı bir mecraya yönelir. Hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı, sonrasında sırayla Uhud Savaşı, Beni Nadir Gazvesi, Hendek Savaşı, Hudeybiye Barışı, Hayber'in Fethi, Mekke'nin Fethi, Huneyn ve Mute Savaşı, Tebük Seferi, İslam'ın tüm Arabistan'a yayılması, Veda Haccı ve Peygamberimizin vefatı. Sadece kitaplar değil, muhteşem Çağrı filmi bile benzer kurguyla çekilmiştir. Medine döneminin savaş eksenli anlatılması, İslam'ın savaşlar yoluyla yayıldığı gibi bir algıya sebep oluyor. Oysa Medine dönemindeki 10 yıl boyunca savaşların toplam süresi hazırlıklar dahil sadece 6 ay, en kaba hesapla ölen toplam insan sayısı 2000 kişidir. Savaş, geçmişin ve geleceğin soğuk gerçeğidir. Ancak Peygamberimizin çağrısının en önemli aracı olmadığı da açıktır. Buna rağmen Medine döneminin niçin savaş eksenli anlatıldığına dair değerli bir görüş alıntılayalım. Peygamberimizin hayatını ilk defa yazan İbn İshak, Peygamberimizin Mekke dönemini ve hicreti anlatan bir kitap, Peygamberimizin savaşlarını anlatan değerli ikinci bir kitap yazmıştır. Ki ancak kendisinden sonra gelen İbn Hişam ikisini birleştirip kitabına Peygamberimizin Hayatı adını vermiştir. İbn Hişam'ın bu tertip hatası Medine döneminin savaş eksenli anlatılmasına, sosyal hayat, ahlak, kültür ve medeniyet ile ilgili konuların ihmal edilmesine yol açmıştır. Aynı hata sonraki siyer yazarları tarafından da tekrarlanarak modern döneme kadar gelmiştir. Bu bakış açısıyla Peygamberimizin hayatını okuduğunuz eseri değerlendirip paylaşımı yorumunuzla zenginleştirir misiniz?